Merhaba altıncı sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle altıncı sınıf temel dini bilgiler birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk sorularla başlayalım. A sorularında boşluk doldurma sorularımız var. Münafık, mümin, müşrik, kafir, Müslüman, vahid, ihlas, tevhid ve risalet. Birinci soruda Allah'a ve peygambere aracılığıyla insanlara bildirildiklerinin tümüne şüphe duyulmaksızın iman eden kişiye ne denilir? Tabii ki arkadaşlar mümin denilir. iki. Nokta nokta Allah'a ve peygambere aracılığıyla bildirdiklerine inanmayan ve onları inkar eden kişidir. Tabii ki bu arkadaşlar kafirdir. üç. Olduğundan başka görünen, içiyle dışı birbirinden farklı olan kişiye ne denilir? Münafık. Bunları da işaretlemeyi unutmayalım arkadaşlar. dört. Allah'ın güzel isimlerinden olan nokta nokta bir ve tek anlamına gelir. Bu isme çok yakın bir anlama sahip olan Ehad ismi de bir, yegane, bir tek gibi anlamlara gelir. Tabii ki arkadaşlar bu vahittir. Ve beş. İbadetlerin geçerli olması için üç temel ilkenin yerine getirilmesi gerekir. Bunlar niyet, ihlas ve sünnete uygunluk ilkeleridir arkadaşlar. Bunları da işaretleyelim. B sorular doğru yanlış sorular arkadaşlar. bir. Hazreti Muhammed mümini yaprakları hiç dökülmeyen ve daima meyve veren hurma ağacına benzetir. Bu ağacın kökü imandır der. Evet arkadaşlar bu doğru. iki. Kur'an-ı Kerim'de ehli kitap yani kitap ehli olarak tanımlanan bir gruptan da bahsedilir. Ehli kitap tabiriyle Müslümanlar dışında Tevrat, Zebur ve İncil'e inanan kimseler kastedilir. Doğru arkadaşlar. üç. Sadaka dinen zengin olan Müslümanların her yıl mallarının ve paralarının yüzde iki buçuğunu ibadet niyetiyle fakirler başta olmak üzere Kur'an-ı Kerim'in belirlemiş olduğu yerlere vermeleridir. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey söz konusu değil. dört. Münafığın alameti üçtür. Konuşunca yalan söyler, söz verince sözünden cayar, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Ve beş. İbadetler bize zamanı doğru kullanma ve disiplinli olma bilinci kazandırır. Vakitleri belirlenmiş ibadetler Müslümanların hayatlarını tanzim eder. Bu da doğrudur arkadaşlar.
Arkadaşlar C soruları çoktan seçmeli sorular. bir. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna kesin bir şekilde inanmaktır. Yukarıdaki tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? A. İslam, B. İman, C. Tevhid, D. Vahiy. Arkadaşlar meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayra ve şerre Allah'tan geldiğine inanmak imandır. Cevabımız B seçeneği. iki. Sözlük anlamı boyun eğmek, itaat etmek, kulluk etmek ve gönülden bağlanmak demektir. Allah'ın huzurunda olma bilinciyle onun rızasına uygun yapılan her iş ve davranışa nokta nokta kapsamında değerlendirilir. Nedir arkadaşlar bu? Tabii ki ibadet kapsamındadır. Cevabımız D seçeneği. üç. Bunlar tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû ve secde edenler, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın koyduğu sınırları hakkıyla koruyanlardır. Müminleri müjdele. Verilen ayet-i kerimede aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? A. İman ahlak, B. İman ibadet, C. İbadet ahlak ve D. İbadet ihlas. Arkadaşlar burada ibadet edenler tabii ki ve iman edenlerdir. Yani iman ve ibadet ilişkisi söz konusudur. Dördüncü soru, dördüncü soru kastetme, yönelme, meyletme gibi anlamlara gelen bu kavram kişinin kalben Allah'ın emrini yerine getirmeye yönelmesidir. Kişinin yapacağı ibadet için Allah rızasını öncelemesidir. Yukarıda hakkında bilgi verilen bu kavram hangisidir? A. Sıddık, B. Sünnet, C. İhlas, D. Niyet. Tabii ki arkadaşlar bu niyettir. beş. Şirkten, riyadan, hurafelerden, kötü duygulardan ve gösteriş arzusundan kalbi temizlemek, her türlü hayırlı işi, işe iyi niyetle yönelmek ve her durumda yalnızca Allah'ın rızasını gözetmek anlamına gelir. Yukarıda hakkında bilgi verilen bu kavram hangisidir? A. Sıddık, B. Sünnet, C. İhlas, D. Niyet. Tabii ki arkadaşlar bu ihlastır. altı. bir. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ancak kalbinize ve amellerinize bakar. iki. Hazreti Peygamber din samimiyettir buyurdu. Biz kime karşı samimiyet deyince Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara buyurdu. Yukarıda verilen hadisi şeriflerde hangi kavramın önemi üzerinde durulmuştur? A. İman, B. İhlas, C. Takva, D. Niyet. Tabii ki arkadaşlar burada vurgulanan kavram ihlastır.
yedi. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Verilen hadis-i şerif aşağıdaki kavramlardan hangisiyle çok ilişkilidir? A. Niyet, B. İhlas, C. Sünnet, D. İman. Tabii ki arkadaşlar imanla ilgilidir. sekiz. Dinimizde vakti belirlenmiş ibadetler. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelemez diyor arkadaşlar. Namaz, oruç, kurban gelebilir ama umre gelemez. Cevabımız D seçeneği. dokuz. Vakti belirlenmiş bir ibadet olan nokta nokta gücü yeten Müslümanların sağlıklı olmalarının bir şükrü olarak Ramazan ayının sonuna kadar fakirlere vermekle yükümlü oldukları sadakadır. Nokta nokta ibadetlerle geçirilen Ramazan ayının bereketidir. Müslüman kimse bu ayda oruçla bedenini ve nefsini arındırırken nokta nokta ile bayrama kavuşmanın şükrünü eda eder. Metinde boş bırakılan yere hangi ibadet gelmelidir? A. Zekat, B. İnfak, C. Fitre, D. Kurban. Tabii ki arkadaşlar bu nedir? Zekattır. onuncu ve son soru arkadaşlar. Nokta nokta akrabalık hukukunun gözetilmesi demektir. Allah rızası için akrabalık ilişkilerini devam ettirmek, sevinçli ve kederli zamanlarında yanlarında bulunmak ve ihtiyaç anında yardımlarına koşmak akrabalarımıza karşı görevlerimizdendir. Metinde boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? A. Salih amel, B. Sıla-i rahim, C. Hılfül füdul ve D. Karz-ı hasen. Arkadaşlar akrabalarımıza yardım etmek, onların ihtiyaç anında yardımlarına koşmak sıla-i rahimdir. Yani cevabımız B seçeneği. Sınavımız burada tamamlandı arkadaşlar. Sınavınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.